BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler. Bugün gerçekten Clash of Clans size yepyeni bir video çekmek istedim. Ama videolardaki görüntülerin oranı gitgide düşüyor. Bunun nedeni benim salak olmam mı? Hayır. Benim geri zekalı olmam da değil. Tamamen bu internetlerin YouTube, Facebook, Twitter gibi şeylere kapalı olması yüzünden, bu yüzden size mememi açmaya karar verdim desem de inanmayın. Böyle saçmalıklara inanmayın. Her an açabilirim, hiç farkında bile olmazsınız. İzlenmeler artsın diye mememi açmam. Memem en sevdiğim organım ve hiç kıl yok. Göğsümde de hiç kıl yok. Evet oyun severler, iğrenç bir girişle yine başladık. Hemen size askerlerimi göstermek istiyorum. 22 tane madenci aldım, 14 tane atıcı, 3 tane şifacı, 2 tane de duvar yıkıcı aldım. Ne olur ne olmaz diye. Tabii ki vazgeçemediğim zehir büyüsü ve random her büyüden var resmen bir tane. Şifadan 2 tane aldım. Sağlı sollu atarsam diye madencileri kalemize golem altımıza aldık. Hero'larımız tamam, zehir büyümüz tamam. O zaman aramaya geçebiliriz. Tabii ki aramanın ne kadar süreceğini yine bilmiyoruz. Biraz konuşalım, baktık gelmezse. Kendim bazen böyle şey gibi görüyorum böyle. Bir idol, bir lider ama hiçbiri değilim. Az izlenen bir YouTuber'ım. YouTuber da değilim, para kazanamıyorum daha. Doğru dürüst para kazandığım söylenemiyor daha. Para kazanıp kazanmamakla ilgili YouTube'la ilgili bilginiz yoksa olmasın. Hayatınızda öğreneceğiniz en sıkıcı bilgiler olur. Türklere para vermiyorlar. Yurt dışında çok deli para kazanıyorlar. Türkiye'de bu iş yapılamıyor. Filan gibi şeylerle karşılaşırsınız. Kazanan kazanıyor. Hangi ülkede olursa olsun. PewDiePie var, adam 51 milyon 52 milyon abone olduğunda 50 milyonda güya YouTube kanalını kapatacaktı. Kapatmadı. Tabii ki kapatmayacaktı. Kapatılır mı? O kadar geçmiş video var. Hepsi tekrar tekrar izleniyor. Ve İsveçli. Amerikalı falan da değil. Ünlü biri de değildi. Ben onu ilk ne zaman gördüm? South Park dizisini izlerken görmüştüm. <laughs> O bölümü çok seviyorum hatta. Orada görmüştüm. Çok yetenekli gelmişti bana da ama o zamanlar hiç YouTube fikri benim aklımda yoktu. Türkiye'de paralı olarak yapıldığını bile bilen çok az kişi vardı o zamanlar. Kimse yoktu ya YouTuber olarak. Hani sadece YouTuber olarak ünlü olan kimse yoktu. Ben ne saçmalıyorum? Ben yine ne konuşuyorum? Barış sen yine ne konuşuyorsun? Durdur videoyu, köy çıkınca savaşırsın. Evet oyun severler, maalesef yine 2,5 saat beklememin üstüne hiç köy çıkmadı. Ben de dedim bari Meryem'i yeneyim. <laughs> Meryem'le mücadele atmayı çok seviyorum. Köyü de daha yeni ona geçti arkadaşlar. XD falan dikti ama yine de sıkıntıda. Hemen şuraya bir zıplama koydum. Buradan dev ve golemimi de atıyorum. Burada 3 tane şifacımız var. Hero'larını attım serice. Şu köşeden 11 tane bırakacağım. Bir de şu köşeden 11 tane bırakacağım. Ortada buluşsunlar istiyorum.
Kaleden de çok güzel şeyleri çıktı. Atıcılar çıktı. Zehirleyemeden öldüler. Burada barbar kralıma basmak istiyorum çünkü içeriye birinin girip açması lazım o duvarları. Şifa büyümüş sol üsttekileri kullanacağım ama onların da canı iyi gözüküyor şu anda. Biraz daha bekleyeceğim. Bekledikten sonra basıyorum. Şuradan girecekler herhalde. Aa, duvar yıkıcıları fail attım. Olsun. Güzel bir şekilde madencilerimizi kullandık. Şuradan basıp şuradan da ona basıp böyle hunharca tecavüz edercesine bütün askerleri saldım. Ne yapalım arkadaşlar, son gün, Efsane Lig'in son günü gerçekten hiç köy çıkmıyor. Çıkmaması da çok normal. Ben gayet normal karşılıyorum. Gördüğünüz gibi rahat bir 3 yıldız aldık. Şimdi ben size diğer hesabımı da göstereceğim. Bakalım Meryem ne diyor. Köyüne ne oldu diyor. Dur ona da bir köy verelim de arkadaşlar. Eğlensin. Troll bir köyüm var. Onun için hazırladım o köy düzenini. Girip eğlensin diye. Cidden de şey yani. Rahat kesinlikle bir yıldız anlıyor. Zorlarsan 3 yıldız anlıyor. Öyle bir köy. Şuradan da hemen kendi hesabıma gireceğim. Hemen bakayım Meryem ne yaptı bizim köye. Bu köy de troll bir köy ya. Ben bu düzeni çok sevmiştim. <laughs> İki tane duvarı da 8'e verdim arkadaşlar. Yani son seviyeye verdim. Oo, Valkyrie'ler falan basmış Meryem Hanım'a bakın. Bak bak tersten giriyor bir de. Savunmaların olduğu yerden giriyor. Arkadaşlar da biraz ters gitti sanki. Bir de o golem bence o kadar Valkyrie yiyecek. İyi bakın. <laughs> Ya işte boş köy de olsa arkadaşlar 11. belediye binası bir köyü üçlemek çok sıkıntı. Aa bir de yavrum büyü fabrikası yokmuş. Büyü fabrikası olmadan yine iyi. Yine iyi yani %40'ı aldı. Hemen ben buradan size mücadele atıyorum. Evet. Evet, mücadelemi attım. Şu can bayrağı bir girelim bakalım. Bu son seviye. 10. seviyenin her şeyi full olan bir köy arkadaşlar. Yani denk aslında. Efsanelikte böyle köyler çok fazla var. Nereden girelim? Bence sağdan girelim. Sağ üstten. Şimdi buraya atacağım zıplamamı. Devi koyduktan sonra devle golemi hemen seri bir şekilde vereceğim arkasına. Hadi abi. Çok yavaşım. Bugün çok yavaşım. Aşırı yavaşım ya. Şuradan 12 tane atayım da. Şuradan bir şifalayacağım bunları ya. Lan ben niye eridim burada ya? Allah Allah. Eridik ya saçma bir şekilde.
Madenciler çok dışarıda kaldı. Hepsi birden dolaştı. Dolaşınca da cidden sıkıntı. Neyse ki askerlerimiz daha duruyor ama şuradan bir yerden dalınsan abi içeri. Ne bakıyorsunuz oradan? Barbar Kral burada tek kaldı zaten. Ona canım çok sıkkın. Evet, şurayı şifaladım. Kraliçe ölmesin diye büyük koruyucuya bastım. Çok saçma bir saldırı oldu ama gidiyoruz, ilerliyoruz. İskelet büyümü de kullandım. Gerçekten çok zor. Madenciyle atıcıyı kombinlemek çok zor arkadaşlar. Ne kadar full olsa da her şeyiniz. Şu an gerçi madencimiz 3 daha full değil ama ben çok zorlandım şu anda. Çok bir savunma binası kalmadı ama sanırım 2 yıldız alacağız sadece. Cidden %81 ile 2 yıldız aldık. Meryem bu arada benden %66 almış, seviniyor. Başarılı. Bir daha atalım ona, o eğlensin. Böyle yapın arkadaşlar. İnsanları mutlu edin. Evet, bu köyden 2 aldık ya. Büyük Koruyucu Belediye binasından %85'te falan 2 aldık. Ben beğenmedim bu köye yaptım saldırıyı. Bir daha yapacağım. Meryem'e hemen bir saldırı daha atarım. Hadi takıl sen, takıl bebeğim. Takıl, takıl, oh yeah, oh yeah, takıl. Ben buradan bir challenge daha atacağım. Şöyle bir köy düzeni varmış. Ben bu köy düzenini ilk defa görüyorum. Ben çok eskiden yapıyordum bunu. Çok zor bir köy düzeni ama bu. Madenci için çok troll olur yani ama bakacağım. Farklı bir şey deneyeceğim şimdi. Şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Buradan kraliçeyi atacağım. Kraliçeye 3 tane şifa vereceğim. Buraya zıplama koyacağım. Ama hemen değil. Biraz bekleyeceğim. Şuraya bir zıplama koyacağım. Zıplamayı koyduktan sonra buradan devleri atacağım. Şu taraftan full madenci atacağım. Şu taraftan arkadaşlar. Aynen. Şimdi daha temiz gideceğiz. Şuraya bir tane daha öfke koydum. Bir tane daha diyorum. Sanki başta koymuşum gibi. Şuraya hemen zehirimi attım. Şurada madencileri kaybetmeyeyim diye burada madencilere şifa bastım. Bakın böyle çok daha temiz ilerliyoruz. Ciddi anlamda söylüyorum, böyle çok beğendim saldırıyı. Kraliçe yürüyüşüyle madenciyi birleştirdiğimiz zaman çok daha sağlıklı gidiyorsun. Au, au. Her şeyi, bütün tuzakları bulduk ya. Ben bu köy düzenini hiç hatırlamadığım için. <laughs> Bütün tuzakları bulduk tabi. Şuraya iskelet büyüsünü atıp kurtarabilir miyim acaba diye düşündüm. Kurtaramadım kraliçeyi ama orayı da aldım. Bu arada bayağı iyi ilerledik ya. Bu sefer çok iyi oldu. Siz de böyle kullanabilirsiniz. Fake olsun diye attım bu arada. Meryem ne yapmış, benim köyden %17 almış. Bakın bu şekilde bir daha deneyeceğim öbür köy düzenini. Kraliçe yürüyüşüyle birlikte madenci arkadaşlar. Ben çok temiz buldum saldırıyı. Çok derli toplu buldum.
Hemen bir daha savaşalım. Hadi hadi bitmedi. Burayı üçleyebilecek miyim onu da merak ediyorum. Üçledim gibime geliyor ama orada biraz sıkıntı var. Aynen. Üçleyememişiz ki burayı. <laughs> Ya bu canın köyü fullledim ya 10. seviyenin full. Emin olun 11'lerden daha zor arkadaşlar. 10. seviye bir köyle kapışmak çok zor. Nedeni ise yani ne yaparsanız yapın köy düzenini genişletemiyorlar. Küçük dar kaldığı için de çok işlevsel oluyor. İşlevsel oluyor. Aa, ona vurma, ona vurma. Bana vur, ona vurma. Bana vurun ama ona vurmayın. Bak ya o da gitti ona kilitlendi. Yok abi yine üçleyemedik. Hemen seri bir şekilde bir daha deneyeceğim. Dur bakalım <laughs> Meryem de %17 nasıl aldın ya o közlerinden. Bir daha verelim. Ah takılsın o. %17 almış arkadaşlar. Benim çok yetenekliyim. Şu öbür köy düzeninde bir daha denemek istiyorum kraliçe yürüyüşünü. Bakalım kraliçe yürüyüşüyle madenci ben gerçekten çok beğendim. Bir daha yapacağım. Ama full atıcı gibi değil ya. Ya da madencimiz 3 olduğu için bizi tatmin etmiyor şu anda. Yani madencimiz bir tık daha yüksek seviye olsa aynen çok sağlam olacak da saldırı. Bir daha deneyelim. Kraliçeyi verdik. Arkasına 3 şifacıyı verdik. Şuraya bir zıplama koyacağım. Ama önce bütün madencileri şuradan bırakmak istiyorum. Hepsini bir noktadan bıraktım bu sefer. Şuradan golemi attım. Devle birlikte. Buradan seri bir şekilde yaydım. Hemen buradan verdim. Bu arada şuraya bir şifa lazım. Benim gördüğüm kadarıyla. Şurada erimek istemiyorum. Erkenden eridiğim zaman çok sıkıntı yaşıyorum. Şuraya bir iskelet atayım. Kraliçenin önü boş kalmasın. Bu arada madenciler sağlam gidiyor bu sefer. Bu da çok zor bir köy düzeniymiş abi. Cidden. Ben de her köy düzenine çok zor diyorum ha. İyice veletleştim bugün. Ha, köy düzenleri çok zor. Ben aslında müthiş bir oyuncuyum falan mı demem lazımdı. Şurada bastım büyük koruyucuya. Bakın ne kadar sağlam gidiyoruz bu sefer. Çok sağlam gidiyoruz. Az önceki rezaletten eser bile yok. Bu şekilde yapacağım. Ben çok iyi buldum ya bu şekilde. Evet. Atıcılarımız falan daha ölmedi yani. Ciddi anlamda iyi durumdayım. Sonunda buldum atıcı madenci taktiğimi. Kraliçe yürüyüşü ölmez. Şu kraliçeyi 45 yapayım, bu saldırı efsane olur arkadaşlar. Yani kimse hiçbir baba yiğit gelip de bizim bir tavuğumuza kışmış diyemez yani.
Çok seviyorum ya Ganyotçu. Aklınıza getirdim şimdi. İzlersiniz. Ganyotçu'ya Efso bayılıyorum. Tam benim adamım ya. Fevri. Her şeye. İsyanın ne keke. Bir tane bisküvit atayım mı lan ağzıma? Efso. Efso, Efso. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya, ağzımda yemek varken konuşuyorum. Kraliçe yürüyüşüyle birlikte saldırı efso oluyor. 3 dedik, 3 dedik. 57 saniye var daha, yeter. <laughs> Ben çok beğendim. Aha. Yıktım lan ortalığı. Ben çok beğendim arkadaşlar saldırıyı. Siz de beğendiyseniz uygulayabilirsiniz. Çok basit. Beni izlemeye devam edin. Hepinizi öpüyorum. Bugün niyeyse böyleyim. Değişeyim. Hadi görüşürüz. Öpücük. Öpücük oğlum. Öpücük oğlum.